Arkadaşlar merhaba. Bir ses bombası ya da işte ses topu ya da hoparlör. Şöyle bir arıza ile karşılaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, şimdi misal veriyorum. Buraya takıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Mesela cihaz geldi. Takıyorsunuz, cihaz açıyor. Aynen bu şekilde. Çalışmasını da yapıyor. Her şeyi yapıyor. Ama gel gelelim hayretten bataryaya da voltaj veriyor. Onda da sıkıntı yok. Yani 4.7 volt buraya da geliyor. Ama gel gelelim hiçbir şekilde cihaz akım çekmiyor. Yani şöyle söyleyeyim. Şuradaki cihazımızı göstereyim arkadaşlar. <clears throat> Mesela şarja taktınız. Şuradaki ne derler? Şuradaki amper gösteren cihazımız var. Bu cihaz hiçbir şekilde tepki vermiyor. Bataryayı da çok yavaş dolduruyorsa eğer. Arkadaşlar şimdi <clears throat> şöyle bir durum var. Yani ölçümlerinizi yaptınız. Her şey normal gözüküyor ama gel gelelim bataryayı doldurmuyor. Batarya değiştiriyorsunuz. Gene aynı. Değişen bir şey yok. Şimdi arkadaşlar mantık şöyle. <clears throat> Şunu yerinden sökelim. Şimdi arkadaşlar bakın. Voltaj artı ayak ve eksi ayak. Şimdi nasıl göstereceğim? Şimdi şöyle zoomlama yapayım bakalım bir dakika. Evet, böyle daha iyi gözüküyor. Evet, şimdi arkadaşlar bakın burada artı ve eksi bacağımız var. Artı bacaktan çıkan enerji buradaki dirençler ve kapasitör yardımıyla buradaki şarj entegremize geliyor. Şuradaki. Bu şarj entegresinin giriş bacağı buradan, çıkış bacağı da şu üst taraf. Bunu hatta kısa evre modunda ölçerseniz bunun direkt bacağı bataryanın artı bacağına bağlanır. Burada arkadaşlar artı eksiği burada ters göstermiş ama batarya aslında şu ikisine bağlı. Bu ikisine bağlı değil. Şöyle göstereyim. Bakın batarya artı ve eksi ucu. Bakın burada tam tersi gösteriyor. Karışıklık olmasın diye gösterdim. Yani şu iki ayak dolu aslında. Şimdi cihazın buradan voltaj baktınız. Buradan voltaj geliyor buraya. Buradaki çıkışta da voltaj var. Yani ölçüyorsunuz. Burada voltaj var. Arkadaşlar bu tarz arızada bataryayı doldurmuyorsa ki eğer ya da çok yavaş dolduruyorsa, akım çekme cihazımızda da herhangi bir akım göstermiyorsa arkadaşlar arızalı parçalarımız şuradaki kaçmış bakayım kodu, L4H mıydı?
Evet, LTH7. Arkadaşlar LTH7. Buradaki şarj entegresini diyelim. Çünkü tamamen bataryaya bağlı. Burası arkadaşlar şarjı sağlayan bu. Yani tamamen devre arkadaşlar. Şarj geliyor buradan. Buradan dirençler ve kapasitör yardımıyla buradaki entegremize göre bu entegrenin çıkışı da direkt batarya. Yani batarya ile alakalı bir sıkıntı olduğu zaman hiçbir şekilde şunlarla alakalı bir söz konusu değil arkadaşlar. Yani buradaki arızayla hiçbir işiniz yok. Öncelikteki arızanız şurası arkadaşlar. Çünkü voltaj buraya geliyor. Bunun çıkışı da buraya geliyor. Buradaki arkadaşlar arızayı yaptıktan sonra, yani şuradaki LTH değiştirdikten sonra, hatta ben şöyle göstereyim. Eskisi buradaydı arkadaşlar. Bakın eskisini ben söktüm. Başka hurda bir cihazdan söküp buraya taktım. Şu an cihazımız çalışır duruma geldi. Hatta şöyle göstereyim. Şu an hem şarj ediyor hem açılış yapıyor. Artı batarya takacağım şimdi. Arkadaşlar bu da teknik bilgi olsun. Çünkü nedir ne değildir diye hani çok profesyonel olmasa da teknik bir bilgi olsun amacıyla ben size bunu göstermek istedim. Şimdi tekrardan çıkaralım. Bunu buraya takalım. Şimdi bakın. Bakın şimdi burada amper çektiğini gösterecek. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? 0.6 amper çekiyor. Ama bu bozukken arkadaşlar 0.6 kesinlikle çekmez. Yani dolumunu yapmayacaktır arkadaşlar. Dolum yapmadığı için de ya da çok yavaş dolduracaktır. Saatlerce sürebilir. Böyle bir arızayla karşılaşan arkadaşlar için bunu anlatmak istedim. Buradaki şarjın dolmamasının sebebi arkadaşlar, yani şarj entegresi diyebiliriz biz buna. Buradaki parçamızın arızalı olduğundan kaynaklanmakta. Yani böyle bir ufak bir teknik bilgi vermek istedim arkadaşlar. Tekrar ufak bir özet geçeyim. Artı eksi uçlarından cihazımız direkt buraya voltajı vermekte. Bu entegrenin, yani entegre çip neyse işte, giriş en üst bacak, çıkış gene en üst bacak, yani şuradaki. Buradaki çıkışta direkt bataryanın artı kutbuna bağlanıyor arkadaşlar. O yüzden ama kısa devre ucundayken avometremiz buradan buraya yol geçip geçmediğine bakın. Her şeye rağmen aslında daha önceki eski Eski entegremiz aslında buraya voltajımızı veriyordu. Fakat geri dönüşüm yapmadığından dolayı burada okeylemiyordu arkadaşlar. Okeylemediği için de şarjımızı yapmıyordu maalesef. Buradaki arıza bunu değiştirdikten sonra düzeldi arkadaşlar. Yani buradaki hiçbir entegreye bakmanıza gerek yok. Tamamen arıza bununla alakalı. Umarım size bilgi amaçlı güzel bir videomuz olmuştur diye düşünüyorum. Bu tarz pek ben YouTube'da göremedim. Hani arıza olarak, elektronik arıza olarak böyle işte neyin ne işe yaradığını anlatan bir video göremedim. Böyle ufak bir şey size anlatmak istedim. Şarjımız buradan gelip dirençler yardımıyla, kapasitör yardımıyla ilk önce buraya geliyor. Voltajın çıkışı da bataryaya gidiyor. Eğer buradaki voltaj buraya gelmesine rağmen cihaz yani batarya akım veremiyorsak, bakın buraya voltaj geliyor aslında. Eskisinde geliyordu. Buraya voltaj 4 voltaj geliyordu. 4 nokta küsur voltaj veriyordu. Ama velhasıl arkadaşlar hiçbir şekilde cihazın dolmuyordu. Yani daha doğrusu şuradaki bakın. Şu an burada bakın 0.6 çekiyor. 0 akım çekiyordu arkadaşlar. Akım çekmediği için buradaki aslında entegremiz diyelim hadi. Buradaki parçamız bozuk olduğu için arkadaşlar akım çekmiyordu. LTH 7. Bunu değiştirdikten sonra bu akım çekme olayı düzeldi. Şu an bataryamızı çok sağlıklı bir şekilde doldurabiliyoruz. Sorunumuz buradan ibaretmiş. Karşılaşan olursa arkadaşlar direkt bu parçayı değişebilirler. Buraya kadar voltaj gelmesine rağmen bataryayı doldurmuyorsa arkadaşlar. Sorun tamamen bundan ibaret. Umarım size için güzel bir video olmuştur diye tahmin ediyorum. Herkese başarılar arkadaşlar işinde.